Evet, selamlar arkadaşlar. Bugün size Mobile Legends elmas almayı göstereceğim. Ve hangi siteden alacaksınız? OnShop'tan, yani en ucuz elmaslar burada, yani başka yerde bulamazsınız. Giriş ekranı bu şekilde. Hani tavsiye ederim. Ben de hep buradan alıyorum zaten. Şimdi kendi giriş yapmayacağım. Kendi üyeliğim gözükmesin diye. Nasıl elmas mı alacaksınız? Böyle tıklıyorsunuz. Burada almak TR elmas. Global'de almak istiyorsanız buraya tıklıyorsunuz. Biraz geçiriyor da bu yurt dışı olanlar için. TR serveridir yani. Bak bunun fiyatları da böyle. Neyse. Biz TR'den alacağız tabii ki de. Ama giriş kayıt olmadan elması alamıyorsunuz. Haberiniz olsun. TC şey istiyor. Buradan bunu seçiyorsunuz. İstediğiniz elmas alabilirsiniz. Bakın 1640, yani bundan daha ucuz elmas bulamazsınız. Ay, ne. Burada alacağınız hesabın ID'nizi yazıyorsunuz. ID'niz kaçsa. Serverinizi yazıyorsunuz. Aşağı iniyorsunuz. Kredi kartı, banka kartı diye Paytr ödemeyi seçeneği seçiyorsunuz. Sonra giriş yaptığınızda burada dediğim gibi burada ödeme giriş yaptığınız takdirde burada ödeme şeyi çıkıyor. Ödeme yap diyorsunuz. Tıklıyorsunuz. Kart bilgilerinizi tek tek yazıyorsunuz. Kartın üzerindeki numarayı yazacaksınız. Kullanım tarihini yazıyorsunuz. Son kullanım tarihi. Arkada güvenlik kodu var. Onu yazıyorsunuz. Ondan sonra ödemeyi onayla diyorsunuz. Elmaslarınız 2 dakika içinde hesabınızda oluyor. Ya bir aksilik olmasa 1 dakika içinde de geliyor. Yoğunluk falan olmadığı takdirde 2 dakikaya falan buluyor. Ha, yoğunluk varsa 5-10 dakika. Mesela etkinlik günleri, yükleme görevleri oluyor. 11'de herkes sitede yoğunluk yapıyor. Onun için biraz elmaslarınız geç gelebilir. Ama kesin geliyor yani, bir sıkıntı olmaz. Zaten şurada WhatsApp destek şeyi var. Buna tıklayıp destek alabiliyorsunuz oradan. Ya sizi yönlendiriyorlar, nasıl yapabilirsiniz, nasıl yapacaksınız diye. Bak direkt WhatsApp'a attı sizi. Bu kadardı. Dinlediğiniz için teşekkürler. Abone olup like atmayı unutmayınız.